Arkadaşlar gördüğünüz şekilde üçlü küpümüz karışmış bir şekilde. Yani iki renk yan yana bulamazsınız. Bu şekilde öyle çok karıştırdı ki çok uğraştık. Bir yaklaşık 5 dakika sadece karıştırdık bu işi. Şimdi bunu en kısa sürede yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bir rekor kırmaya deneyeceğiz. Rekoru kırarsak ne mutlu bize. Herhangi bir yere başlıyoruz. Ve burada bizim sayacımız var. Şimdi ona başlayacağız. Sayaca zıkkım zıkkım. Şarj gitti. Başla. Dur dur. Evet. 7 saniye. 7 saniye 45 saniye. Yani bu bir rekor. Gördüğünüz küpümüz de tamamdır. Küp de fazla iyi olmadığı için daha hızlı yaparız. Yani bunu 5 saniye düşüreceğiz biz. Biraz da çalışmamız, biraz da küp değişmemiz lazım. Paramız yok, küp alamadık. Öyle ucuz bir küp aldık.